Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koşusu başladı. 9 numaralı Spokesman 4 boy kadar, 5 numaralı Marco Polo 5-6 boy kadar. Onların önündeki 6 numaralı Mountain'da 3 boy kadar geciktiler. 8 numaralı Repair Man iyi çıktı. Bir anda farkı 2-2,5 boy kadar çıkartıp koşuyu force etmeye başladı. 1 numaralı Altın Sima ikinciliğe girdi. 1 boy kadar geride 2 numaralı Dragon Wings'in gayretleri var. O üçüncülüğe hamlesini yaptı. 1200 metre startları geçildi. Bunun bir boy kadar gerisine 11 numaralı White Way'in gayretlerini izliyorum. 1,5 boy kadar geride iç kulvara yakın 3 numaralı Endless Time koşuyor. Koşunun son binine doğru gidiyoruz. 2 boy kadar geriye 4 numaralı Fire Sign geldi. 1 boy kadar geride 7 numaralı Rockstar. 1,5 boy kadar geride 10 numaralı Tuğ Demirkır, dışına Mountain geldi. 1 boy geride 12 numaralı White Khan. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Marco Polo 2 boy geride 9 numaralı Foxman son 600 metreye 1,5 boy farkla 8 numaralı Repair Man önde geliyor. 1 numaralı Altın Sima'nın gayretleri var. 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Dragon Wings bunun 2 boy gerisinde 11 numaralı White Hawaii 1 boy kadar geride 3 numaralı Endless Time sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe 2 boy farkla 8 numaralı Repair Man önde çıktı. Son 400 önde geliyor. 1 numaralı Altın Sima 2 boy kadar geriden 11 numaralı White Hawaii'nin 2,5 boy kadar geriden dışarıdan 7 numaralı Rockstar'ın gayretleri var. Son 200'e gelirken 1 numaralı Altın Sima yüklendi. 8 numaralı Repairman'i yakalamaya çalışıyor. Dışarıdan 7 numaralı Rockstar geliyor. Rockstar etkili geliyor. Liderliği almaya çalışıyor. Az farkla öne fırladı Rockstar. Yarım boy bir boy fark yapıp 7 numaralı Rockstar kazanıyor. 8 numaralı Repair Man ikinci. Bir